Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ah!
Ne yapıyorsun bakayım?
Topla
Topla oynuyorsun. Sana ben başka toplar da getirdim desem.
Evet.
Nasıl toplar? Beraber getirdik ya.
Evet.
O toplarla oynayalım mı?
Evet.
Bahçede.
Evet.
İyi canım, bu saatte bahçeye çıkacak halimiz yok herhalde. Başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Ben biliyorum ve şimdi sana gösteriyorum. Diyorum ki elif, topları buraya koyalım. Dolduralım mı içlerini topla? Hadi.
Ah, bu yeni bak.
Hangisi? Oo. Ojelerin mi yeni?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Bu yeni.
Kaz Aa, bunu biliyorum. Tişörtü zaten beraber almıştık. Ben seçmiştim hatta bu tişörtü.
Evet. Ben.
Hayır, ben seçmiştim. <laughs> Sen mi seçmiştin?
Ben.
Tamam. Tamam, çok güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar merhaba dedik mi biz?
Merhaba. Ben buraya istiyorum girmek.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz topları dolduracağız bunların içine.
Ben buraya istiyorum girmek.
Bunun içine giremezsin çünkü bu inmiş. Bak şimdi bunu yeniden şişirmemiz lazım.
Ha, hayır ortada.
Hayır, ortada. Tamam da kızım inmiş o. Ya tamam, çıkacaksan çık. Tamam. Tutun, sıkı tutun. Tut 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 tut. Çık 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 çık. <laughs> Tut tut oradan. Hadi geç. Hadi ama biraz mücadele et kızım çıkmak için. Aa, seni ben şöyle bir... <laughs> Gitti, kamera gitti elimden. <laughs> Tamam. Oldu. Bak kenarlar kenarları şişirmemiz lazım yeniden. Hani o Alina'nın patlattığı yerler demek ki yavaş da olsa indiriyor. Hadi.
Bak ben dokunuyorum.
Oo, sen orada dokunuyorsun. Ön tarafta dokunamıyordun ama. Demek ki buranın alçaklığı daha, e, yüksekliği daha az. Hadi.
Evet.
Hadi çıkıyor muyuz? Alıyor muyuz bu tarafa?
Evet.
Gel.
Aa, orada toprağı var. Ben gidiyorum.
Nerede toplar var?
Orada.
Aa, o top değil ya. Onlar şey, süssüz.
Hadi yapalım.
Aldığımız sislerin fazla gelenleri. Ne yapacağız bunları? Koyacak yerimiz yok.
Var, var orada.
Hayır canım, ağaç tamamen ağaç tamamen dolu kızım.
Evde.
Baksana her yerde o.
Hayır, ben evde yok.
Oo, artık süsleyecek bir şey yok. Ne zaman beş yüz bin olduk o zaman süsleriz. Tamam mı Elif? Tamam mı? Hadi. Hadi indiriyorum şimdi bunu aşağıya. Elif, Elif bırak kızım. Zaten zorla götürüyoruz. Babacım lütfen.
Aa,
Elif lütfen diyorum babacım ya. Devirecek her yer şimdi. Yavaş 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 yavaş. Heh. Tamam. Evet tamam, çok güzel.
benim.
Heh, onu en ke- kenara alalım. Tamam. Çok doğru fikir. Şöyle şöyle şöyle. Evet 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 evet. Çek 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 çek. Tamam. Hop <laughs> yavaş. Tamam. Oldu.
Ben uçaklıyım.
Yavaş yavaş yavaş, kafa, kafanı vuracaksın kızım, yavaş.
Ben evet.
Tamam.
Uçak ben.
Sen şu ayağındakileri çıkarabilirsin.
Tamam.
Nasılsa artık yerlere basmayacaksın.
Hoppa.
Havuzdan havuza. Bir şunu biraz daha şişirelim mi Lera? Hadi. Yavaş yavaş, anne tutuyor, zorla tutuyor. Babacım ya lütfen Elif ya. Şimdi şimdi boşaltıyorsun. Bak.
Tamam tamam oldu. Güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Yarışma.
Hayır, yarışma değil. Topları getiriyoruz.
Alo. Burayı burada.
Kızım yavaş yavaş. Oradan geçerken yavaşça geç.
E burayı buraya.
E, bakalım ne kadarına yetecek. Göreceğiz şimdi. Ne kadarına yetecek. Ona göre belki yeni top alacağız. Değil mi? Annen söz verdi. Yeni top alacak. Tamam. Hadi.
Oho.
Hangisini?
Ben bunu.
Bunu mu? <laughs> Bu en küçük olan. Hadi tamam geç. Al sen bunu, ben sana vereyim. <laughs> Ben şaka yapmadım ki, kendin düştün. Kaydın düştün.
Sakar
<laughs> Tamam sen kendin düştün. Ay vurulmaz öyle babaya. Geç sen öbür tarafa bakayım, geç.
Aa.
Al. Anneyle açın bunu. Dökün. Hangisine dökeceksin önce?
Buna.
Önce önce diğerine istiyorlar, maviye. Açın ağzını.
Hadi bu küçük.
Tamam. Küçük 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 olana. Evet, ben, siz havadan dökün, ben buradan göstereyim onu. Oo, yarısı. Çok güzel.
Evet.
Poşet. Ama bunları bekleyin, beraber koyalım. Al, al bunu koy yere. Bunu da al.
Ben koyacağım.
Tamam bekleyin bekleyin ama beni bekleyin. Gel bunları da vereceğim size daha. Bak al. Hop. Hop. Çok ağırmış bu ya. Heh. Tutun bunu da. Tut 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 tut.
Büyük bir yıkma.
Tamam bakacağım şimdi. Önce şunları biraz hazırlayalım. Tamam. Bu. Ha, bunda zaten şey yok. Bant yok. Streçle bunu kapatmışız. He. Bu da hazır. Dur. Dur şu poşetleri de şey yapalım. Boşaltalım önce. Açalım, uçlarını açalım. Tamam. Tut, beraber dökelim bunu. Hadi geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor. Tamam. Bir tanesi tamam. Şimdi gene poşet getireceğim bir tane daha.
Tamam.
Geliyor, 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 geliyor. Hazır mısın? Gene üstüne bak, dökeceğim hepsini. <laughs> Hiç görünmüyorsun şu anda.
Bilmiyorum.
Evet, hiç görünmüyorsun. Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor. Oo! Harika. <laughs> Çok güzel oldu. Oo, kapıyı geçtiler şu anda Elif.
Evet, evet.
Kapatmamız lazım orayı. Sen şu anda komple yoksun, komple. Hiç görünmüyorsun. Dur daha bir, bir kutu daha var, onu da dökeceğiz. <laughs> Kapatmak için güzel bir yol buldum Elif. Yastıkla kapattım.
Evet, çok güzel.
Harika bir yöntem oldu.
Hadi.
Dur bir saniye, hadi hadi diyorsun da kolay değil, daha deliği kapatmaya çalışıyoruz. Dur. En iyi yöntem bu Elif. Şu anda çıkmaz gibi görünüyor. Geliyor bir tane daha. Sen çıkaracak mısın kafayı? Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Hepsi bu kadar.
Kırmızı kapattı.
Elif tüm tüm toplar bu kadar. Ve e, bu bile dolmadı yani.
Kırmızı kapattı.
Sen şu anda şu an sen şu anda hiçbir yerde görünmüyorsun Elif.
Kırmızı kapattı.
Kırmızı mı kapattı? Anlamadım.
Kırmızı kapattı.
Ha, kırmızıyı bunun üstüne mi koyalım?
Ha, hayır. Kırmızı kapattı.
Babacım anlamadım ki. <laughs> Sen hiç ışık da mı yok sana?
Hayır.
Kim ışığı kapattı diyor Elif. Işığı kimse kapatmadı. Sadece sen içeride kaldığın için öyle. Ama senin de böyle ben kaldırmasını bilirim bak şimdi. Seyret şimdi bak, seyret nereden çıkacak bakayım senin kafa. He? Buralarda bir yerlerde olmalı Elif. Elif bunların içindeydi, ben gördüm Elif'i. Nerede Elif? Yok. Hala yok. Niye böyle oldu? O zaman biz ne yapalım biliyor musun Elif'i bulmak için? Lera sen geç karşıya. Geç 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 karşıya. Heh. Biz bunu kaldıralım. Bu havuzun içine atalım. Elif varsa çıkar yukarıya. Elif'le beraber tabii ne yapabiliriz? Bakalım. Belki çıkar o zaman ortaya varsa eğer Elif. Oh, oh çok ağırmış Elif. Bunun içindeydi ama Elif. Ben gördüm bunun içinde olduğunu biliyorum. Of ne kadar ağırmış bu böyle. Nasıl kaldıracağız? Dur. Oğlum ya. Kaldıramıyoruz. <laughs> Şöyle şöyle bir saniye bir saniye. Şöyle birden. Hop. Hop. Ah, Elif var. Elif varsa diyorum çıksın ortaya. Elif varsa <laughs> var, nasıl yok bak.
Elif yok.
Ben gördüm. <laughs> Ben gördüm şurada.
Yok.
Nasıl yok? Buradaki ne? O ne?
Oyuncak.
Nasıl oyuncak işte. Şöyle üstünü temizliyor temizliyor. Çıktı. Artık sessiz kalman da fayda etmez çünkü <laughs> çıktın da <laughs> ortaya. Tam sana göre bir yer oldu Elif burası. Allah dağıtma dağıtma, daha fazla dağıtma lütfen. Dağıtma. Annenin zaten haberi yokken yaptım. Şimdi çok kızacak bana Elif. Ee, dağıtma babacığım, dağıtma ne olursun ya. Lütfen, ben seni çıkarmak için yaptım bunu ama <laughs> battı her yer. Battı her yer. Dur bakalım. Oh! Aman Allah'ım, evin haline bakar mısınız?
Şimdi buraya duracağız.
Dur sen gir onun içine. Sen gir onun içine şöyle. Ha. Şunu bir atalım bir kenara bu. Şunlara. Şunu bir koy bir kenara. Oo, şuraya bak. Elif sen buraya bir baksana.
Evet, ben gidiyorum.
Felaket oldu burası. Her yerde oldu.
Burada havuz var.
Ne?
Havuz.
<laughs> Hayır, ne kadar güzel. Havuzun içindeyken böyle oynuyordun. Daha güzel değil miydi? Buraya dağıtınca daha mı hoşuna gitti?
Evet.
<laughs> Çok güzel. Şimdi
Buraya top şimdi duracağız. Buraya top duracağız.
e doldur hadi sen başla o zaman. Ben şunu alayım üstünden.
Tamam.
Sen basket atarak başla bunun içine doldurmaya. Şöyle.
Heh. Böyle burada dursun. Sen basket atarak heh, at bakalım basket öyle. Ama arkadakini atıyorum, boşa gidiyor. İçine at. Heh. Doldur bakayım ne kadar zamanda dolduracaksın. <laughs> Bize yardım etmek yok. Sen tek başına dolduracaksın işte.
Olmaz, olmaz.
Kaç tanecik top var burada? Azıcık top var. Hemen doldurursun, bir şey olmaz.
Hayır.
Hem sen ayağına bir şey giy. Yerler beton.
Tamam.
Ayağına bir şey giy. Çok, çok azıcık top var kızım. Ne olacak? Bunları toplamak zor değil ki. Hemencik toplarsın.
Oho.
üç beş tane top var burada. <laughs> Ne olacak?
Nasıl koyacağız?
Arkadaşlar iki bin tane top var burada. Ve bunları Elif toplayacak hepsini.
Oho. Hayır.
Evet, sen öyle söz verdin.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Anne. Geldi. Tamam.
Oo. Bunlar akşama kadar bitmez. Bence gene o daha önceki yaptığımız gibi biz tepsi olayını geliştirelim.
Evet.
Tepsiye doldurup doldurup öyle dökelim. Başka türlü bunlar bitmez. Neredeler tepsiler?
Eski ev.
Te- öyle mi?
Evet.
<laughs> Çok kötü bir haber oldu bu.
Şimdi, şimdi boya toplayacağız.
Bu çok, bu çok kötü bir haber oldu.
Benim çok güzel fikir var.
Nasıl bir fikir varmış senin?
Boyası.
E kızım onun içine kaç tane koyabileceksin? Ancak üç beş tane koyarsın.
Hayır boya.
E tamam da üç beş tane koyarsın. Öyle çok fazla koyamazsın ki.
Ben boya koyacağım.
Hiçbir tepsi yok burada ya. Bu burada. At bakayım. Hop yavaş. Oo, daha hiç görünmüyor bile ya.
Yaşasın.
Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar çok yorulduk. Bu da sonuncusu.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Aa, <laughs> Elif, Aşa'yla Arı Bebek senden önce gelmişler buraya. Gel.
Ben attım.
Sen mi attın onları?
Evet.
Oh doldu. Arkadaşlar doldu ama biz de öldük. Yani size belki iki dakika gibi göründü ama bu yaklaşık bir kırk dakikadır falan uğraşıyoruz bunları temizlemek için. Evin her yerine dağılmışlar. Ah evet, sen yoksun artık, tamam.
Diyorum bak beni çok.
Sen yoksun artık. Harbiden bu toplarla oynamak çok güzel oluyor be Elif. Çık bakayım birden bir. bir, iki, üç. Hop! <laughs> Çıkamıyorsun değil mi? Çıkamıyorsun değil mi içinden? Hadi bir çık da oradan arkadaşlara bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Biz çok yorulduk, biraz dinlenelim. Bir öpücük gönder. Öyle olmaz öyle. Görmek lazım seni.
Bye bye.
Ha, görüyorum orada, görüyorum.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.